Evet çocuklar, sinemaya mı gidelim, tiyatroya mı?
Tiyatro!
Sinema!
Aa, karar verin çocuklar.
<laughs> Baksanıza! Tiyatro oyununda Proto oynuyor. Hem de başrolde.
Filmde de oynuyor. Bak.
İnanamıyorum.
Bence sinemaya gidelim.
Ama tiyatroda gözlerimizin önünde oynuyor. Canlı canlı.
Heh, ne olmuş yani? Ben de oynarım. Ben de istesem oyuncu olurum.
Tiyatroya gidelim tiyatroya. Hadi ama hadi başlamadan oturalım.
Tamam Limon, acele etme.
Tamam tamam hadi geç şöyle. Üf, aman.
Oturun bakalım.
Geç.
Koltuk da rahatmış.
Zeytin, telefonunu kapat, tiyatrodayız.
Of.
Şşş, sessiz olun, gösteri başlıyor.
Tadam! Ben Proto. Ünlü oyuncu Proto. Bu, bu, işte buyum. Atayım, tetiğim ve çeviyim. Karizmatiyim. Kimdir karşımdaki bu yabancı? Ki, teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
Koş Zeytin koş. Proto'nun odası burada. Gel çabuk imza alalım.
Vay vay.
Neyi imzalıyorum ufaklık?
Proto! Proto, ben de sizin gibi büyük bir oyuncu olmak istiyorum.
<laughs> Ben de senin yerinde olsam benim gibi olmak isterdim. Küçük hayranım benim. Oyunculuğun sırrını öğrenmeye hazır mısın?
Evet, evet, evet.
Görelim bakalım kim gerçek oyuncu.
Çatlak yumurtalar oyuncu oluyor. Yoksa sen...
Evet, ben. Bunu ödeteceğim sana.
Yanımda nakit yok. Bunu bana yapmayacaktın.
Buraya kadarmış.
<clears throat> Pekala. İlk olarak prova. Prova çok önemli. İkinci olarak prova. Bakın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguladım. E, üçüncüyü de siz tahmin edin artık.
Aman ne komik.
Önce beden egzersizi. E, malum iki saat sahnede kalacaksınız. Bu çok önemli. Hadi çocuklar, daha tempolu, daha tempolu. Nefesinizi kontrol edin. Vücudunuzu esnetin. Evet, çok güzel, çok güzel. Oo, iyi misin? Bir şey yoktur umarım. Evet, şimdi de sıra ses egzersizine geldi. Sesinizi herkes duymalı. En arkadaki koltuğa kadar sesinizi ulaştırabilmelisiniz çocuklar. Şimdi bana dikkat edin. Pi, pa, pe, pu.
Ne var ki canım, ben de yaparım. Pi, pa, bi, bu. Ah, ta, ta.
Şimdi sırada vücut dili var. Vücut dilini herkes anlamalı. Şimdi bakın, benim yaptıklarımı aynen yapmanızı istiyorum. Hı? Hop, hop, hop.
Ne? Ne?
Ah, olmuyor. Hmm. Oh, yo. En önemli kısma geldik. Duygu. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Ama çok güzel.
Ah, teşekkür ederim.
Ne var ki canım, ben de yaparım. Olmak ya da olmamak.
Of.
<laughs> Şimdi beni yalnız bırakın.
Ama niye ki?
Yalnız bırakın ki çalışabileyim ufaklıklar. Tek rakibimle yarışmam gerek. Yani kendimle. <laughs>
<laughs> Bak anne, Proto'nun imzalı fotoğrafı.
Çok güzel.
İyi ki tiyatroya gitmişiz.
Kimdir bu karşımdaki yabancı? Hey, hey, hey! Kimdir bu karşımdaki yabancı? Yabancı! Kimsin?
<laughs>
Hop hop, dur bakalım. Yabancılar giremez buraya.
Çok kötü.
Ne var ki canım? Üç yıl çalışmama bakar.
<laughs>
Annem de bu kağıt mendil kutusunu bana aldırdı. Of, amma da ağırmış.
Selam çocuklar.
Aa, bu bizim Proto değil mi?
Şimdi de taşımacılık mı yapıyorsun?
Evet, ben Proto.
Hı?
Evden eve taşımacı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. E bu sokakta yirmi iki numara neresi oluyor?
İşte şu köşedeki boş ev.
Artık boş değil.
Ne?
<laughs> O eve yeni bir aile taşınıyor. Hoşça kalın.
Güle güle. Ay ne güçlü çocuk. Nasıl taşıyor o kutuları?
Merhaba. Biz bu mahalleye yeni taşındık. Artık bu evde oturacağız.
Aa.
Siz de buralarda mı oturuyorsunuz?
<laughs> Hoş geldin. Evet, biz de bu sokakta oturuyoruz.
Hmm.
Yani komşu olduk.
Adın ne senin?
Edo, sizin?
Ben Limon. Ee, <laughs> bu da Zeytin. Bebeklikten beri arkadaşız.
Ta bebeklikten beri, anlıyor musun?
Hı?
Hadi Limon, annem mendilleri bekliyor.
Ee, e,
Gidelim artık. Hop, hop.
tamam. Zeytin, neden Edo'ya bir hoş geldin bile demedin?
Aman boş ver Limon. Belli ki çok sıkıcı bir çocuk.
Ama neden öyle diyorsun ki? Belki de çok eğlenceli bir çocuktur.
Limon, Zeytin.
Ha?
Cumartesi bahçede havuzbaşı partisi veriyorum.
Ah.
Sizi de bekliyorum. Annem harika şeyler hazırlayacak bizim için.
Aa! <laughs> Tamam tamam, geliriz.
Bak, ben sana demedim mi belki de çok eğlenceli bir çocuktur diye?
Hiç sanmam.
Şu Edo gerçekten çok tatlı bir çocukmuş. Bence onu da Çatlak Yumurtalar Kulübümüze alalım, ne dersin? Ha?
Baksana, onun bizim kulübümüze ihtiyacı yok.
Güzel.
Şimdiden çok ünlü olmuş bile.
Zeytin, Zeytin. Hadi gel biz de onların yanına gidelim.
Hayır, hiç gerek yok.
Ama niye ki?
Benim başka bir fikrim var. <laughs> Bak şimdi, çatlak yumurtalar afacanlık peşinde. Nı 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 nım. Ha, bu ne biçim parti millet? Müzik bile yok. İyi ki yanımda bunu getirmişim.
Tada!
<laughs>
Ha? Ha?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Herkes beni duyuyor mu?
Duymuyor.
O zaman parti başlıyor.
Limon nereye? Unuttun galiba, biz bir takımız.
Aman, boş ver. Hadi sen de gel, eğlenmemize bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı? <laughs> on iki. Hadi bunu da geçsin bakalım. Ha? Aa.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vay canına.
Benden güçlüsü yok.
Olamaz.
Hoppa.
<laughs>
<laughs> Çok kolay. Teşekkür ederim.
Bırak bacağımı, bırak.
Zeytin, yeter artık. Hadi gel eğlenelim.
Sen esas şimdi beni seyret.
Ay.
Ee, ama ne yapabilirim ki?
Çok sıcak. Çok terliyorum. Ay. Zeytin, Zeytin. Ay yapma.
Partiyi mahvettim değil mi?
Zeytin sen harikasın.
Ne?
Partiyi kurtardın.
Ben mi?
Çok bunalmıştık sıcaktan. Çok iyi oldu. Serinlemiş olduk. Çok akıllısın gerçekten. Ayrıca gördüğüm en harika gösteriydi bu. Bayıldım.
Hı? Gerçekten mi? Ben amma da ön yargılı davranmışım. Gerçekten de çok iyi bir çocukmuş.
Neyse hadi şimdi eğlenmemize bakalım. Hadi arkadaşlar dansa devam.
Hadi Limon, dans edelim. <laughs> Edon, hadi dans et dostum. <laughs> Hop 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 hop.
<laughs> Aa! Uuu, woohoo! <laughs> Şahane bir müzik. Keşke bizim de böyle bir müziğimiz olsaydı.
Çatlak Yumurtalar Kulübü'nün müziği değil mi?
Ay. Bu ses seni rahatsız etmiyor mu? Kime söylüyorum ben?
Nasıl? Efendim? Bir şey mi dedin?
Ah! Çocuklar!
Zeytin, bir ses duydun mu?
Yo, duymadım. Yo, yo, yo.
Çocuklar!
Galiba bu sefer duydum.
Sanırım ben de duydum.
Bu müziği bu kadar yüksek sesle dinlemek zorunda mısınız? Ay hayır, benim için hava hoş da komşular rahatsız olacak.
Bizim komşularımız Zeytinler anne.
Biziz. <laughs>
Zeytin, rahatsız oluyor musun?
Sence? Bence hayır, sence? <laughs>
Ay. Hem madem bu kadar heveslisiniz, Babişko size gerçek müzik aletleri alsın da onları çalın.
He?
Ama biz müzik aleti çalmayı bilmiyoruz ki.
Notaları da bilmiyoruz.
E öğrenirsiniz. Hem inanırsanız yaparsınız.
Evet, çatlak yumurtaların yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Evet, bence de. Notalar, korkun bizden.
<laughs> E, e, hoş geldiniz. E, bir dakika, hemen ilgileniyorum. Şu videoyu da yükleyeyim. <laughs> Komik videolar yüklediğim bir web sitem var da. E, evet.
Ah.
Oo.
Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Çocuklar için enstrüman bakmaya geldik.
Hmm, çocuklar için mi?
Hı hı.
Ben gitar istiyorum babişko. Hani şu fişe takılanlardan.
Ona elektro gitar denir. <laughs>
Tamam işte ondan.
Ben de tabureli davullardan istiyorum o zaman. Tıp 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 tıp.
Ona da bateri denir. Daha isimlerini bile bilmiyorsunuz. Nasıl çalacaksınız anlamadım gitti.
Bizim bir grubumuz bile var. Adı da Çatlak Yumurtalar.
Ah, <laughs> hiç şaşırmadım.
Çatlak. Hı, evet. En kısa zamanda grubumuz için kendi şarkımızı yapacağız. İnanıyoruz. Bütün müzik listelerini alt üst edeceğiz. Hı, göreceksin.
Görürsün.
<laughs> Göreceğime emin olabilirsiniz. Sizin bu komik halleriniz web sitemin tıklanma rekorlarını kıracak. Evet, kamerayı da şuraya yerleştirelim. Harika, evet, buradan her şeyi görebiliyorum. Bu yılın en komik videosu olacak bu. Herkes gülüp kırılacak. Evet, kayda başlıyoruz. Ama önce kulaklığımı takayım. Çok hassas bir müzik kulağım vardır. Zedelensin istemem. <laughs>
Ha?
Ha?
Bak bizi çekiyor.
Ama niye ki?
Komik olduğumuzu zannediyor.
Halbuki çok şahane çalıyoruz.
Hı. Bakalım komik kimmiş?
<laughs>
Ay amanın. Ay, oh, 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 neyse ki tuttum. Tamamdır. Bir an önce bu videoyu web siteme yüklemem lazım. Adını ne koysam acaba? Yumurtlayan çatallar mı demişlerdi yoksa çatırdayan yumurcaklar mı? Ya, hatırlayamadım. Neyse.
Şimdi de sırada internette tıklanma rekorları kıran o şarkı.
Anne çabuk, çabuk gelin. Bak televizyona çıkmışız.
Ay inanamıyorum.
<laughs>
Harika. Ay nasıl başardınız bu kadar kısa sürede?
İnandık anne, inandık. Başardık.
Aferin size.
Biz bu gidişle konser bile veririz.
Veririz.
Ay, elbette.
İlginç. Hiç de fena olmamış. Güzel şarkı yapmışlar.
Sevgili izleyenler, şimdi de videonun sürpriz kısmı geliyor.
Oh hayır. Bu hiç iyi olmadı işte. Ay, ay, rezil oldum. <laughs>